Sevgili gençler, herkese merhabalar. Meslek tanıtım videolarımız ile karşınızdayız. Bugün sizlere eşit ağırlık bölümü olan havacılık yönetiminden bahsedeceğiz. Havacılık yönetimi nedir? Hava ulaştırma araçları ile yolcu ve yük taşımacılığı operasyon ve işlemlerinin planlaması, tasarımı, havalimanları ve terminallerin etkili ve verimli bir şekilde yönetilmesi ile yolcuların güvenli ve rahat bir biçimde seyahat etmeleri konularında çalışan kişidir. İş görevleri nelerdir? Finansal kaynak, ekipman, insan gücü ve hava ulaştırma araçlarının en verimli şekilde kullanılması için yönetim ve operasyon planını hazırlar. Filo ve uçuş rotasının belirler. Uçak, yük, yolcu hareketlerinin frekans, tarife, bağlantı, filo ve ekip ataması ve organizasyonun gerçekleştirir. Bilet fiyatlandırma, gelir yönetimi, satış ve dağıtımının planlanmasını yapar. Havalimanlarında emniyetli ve efektif operasyonların gerçekleştirilmesi. Kaynakların en iyi şekilde kullanılmasını sağlar. Havalimanı operasyonlarını koordine eder. Uçuş ve bakım periyotlarını belirler. Uçak rotasyon ve ekip organizasyonlarını hazırlar. Planlanan operasyonların havacılık kural ve düzenlemelerine uygunluğunu denetlemesini gerçekleştirirler. Mesleki gelişim faaliyetlerinde bulunur. Çalışma alanları ve iş bulma olanakları. Havacılık yönetimi bölümünden mezun olan öğrenciler orta düzey yönetici ya da ara eleman olarak istihdam edilirler. Başta Türk Hava Yolları olmak üzere diğer özel havayolu işletmeleri, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü, Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü, Hava Kuvvetleri Komutanlığı gibi kamu kurum ve kuruluşları, havalimanları, terminal işletmeleri, hava ulaştırma yolcu ve yer hizmetleri, bakım onarım kuruluşları, hava taksi işletmeleri, uçak üreticileri, ikram, kargo ve lojistik işletmeleri ve diğer havacılık kuruluşlarında çalışabilirler. Günümüzde hava taşımacılığı, son derece hızlı büyüyen sektörlerden biridir. Bu sektörün gelişimine paralel olarak istihdam olanakları da hızla artmaktadır. Bunun yanında bölüm mezunları kendi işlerini de kurabilirler. Tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.